Cool Watch Galaxy Mix serisi, yani direkt Mix serisi diyebiliriz buna. Bu saati nasıl ayarlayacağız? Şimdi size onu göstereceğim. Normalde sağ soluna baktığınız zaman hiçbir yerde ayarlama yeri yok. Bu şöyle kasa içerisine geçiyor. Bu tasarım bir saattir. Cool Watch'a özgüdür bu. Şimdi şu iki tane bölümün şu çizgili mavili olan yere iki parmağımızı koyuyoruz. Diğer ellerimizle de bu şekilde tutuyoruz ve itekliyoruz ortadan. İteklediğimiz zaman kasa çıkıyor. Kasa çıktıktan sonra yan pimini göreceksiniz. Bu yan pimini tırnağımızla açıyoruz. Tırnağımızı açtıktan sonra saat ayarına geliyoruz. Şimdi saatimiz ne kadar? Şu ok yönü vardır, görürsünüz şimdi. Burada ok yönü, mesela burada yoktur. Bu ok yönü olan on iki demektir. Şimdi saatimiz saat tam on iki. Saat iki on geçeye ayarlayalım. bir, iki ve ikiyi on geçiyor. Bu şekilde iki on veya beşi yirmi beş geçe ayarlayayım. üç oldu saat. dört, beş, beşi yirmi beş geçe ayarlayalım. Şöyle. yirmi beş. Şöyle bakalım. yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Ve tam saat altı yapalım. Şu şekilde altı. altıyı çeyrek geçe ayarlayalım. Anlamanız için sürekli saati değiştiriyorum. Evet. Sonra tekrar itekliyoruz. Saatimiz ayarlanmış oluyor. Bu Cool Watch Mix serisi gördüğünüz gibi ışığı da topladığı zaman gece fosforlanır. Tekrar ışığı açıyorum. Ve tekrar oturtturmak için şu kanal pim saati ayarladığımız pimi tam şu boşluk bölümüne denk getiriyoruz. Şöyle. Buraya getirdikten sonra bunu tam merkezlediğimizi anladıktan sonra arkadan da bakıp ve kilitliyoruz. Bu kadar. Bu Cool Watch Mix saatimiz nasıl ayarlanır onu gördük.